A'inni ala zikrike ve şükrüke ve hüsnü ibadetik. Allah'ım bana öyle bir nimet ver ki, beni öyle nimetlendir ki, a'inni, beni nimetlendir, bana ver, ala zikrike, seni zikretmeyi ve şükrüke, ve sana teşekkür etmeyi. Hem Allah'ı hatırlamak, zikretmek demek aklına getirmek. Mesela bazen hani biz bir mecliste oturuyoruz. Birden diyoruz ki, ya Mehmet hatırlıyor mu askerde bir Manisalı bir çocuk vardı diyoruz değil mi? Yanındaki de diyor ki ya nereden aklına geldi şimdi Manisalı? Hayırdır? Ya işte gönlüme düştü veya rüyamda gördüm. Bir şey oluyor. Önünüzde araba giderken kamyonun plakasına bakıyorsun. Aa altmış beş diyorsun, Van plaka diyorsun. Van'dan benim bir arkadaşım vardı Ali diyorsun mesela. Asker arkadaşım filan. Aklına gelir ya, bu zikretmektir işte, hatırlamak. Her insan zaman zaman birbirini böyle hatırlar. Bir şeyi hatırlar. Çocukluğumuzda mesela işte bir köpeğimiz vardı dersin, bizim bağı bekliyordu dersin. Sonra ona kamyon çarptı, öldü dersin. Bunu hatırlarsın. Bu zikretmektir, hatırlamaktır. İnsanın en çok kimi hatırlaması lazım? Allah'ı. Allah'ı. Değil mi? İnsan anasını hatırlıyor, yad ediyor. Bazı insanları konuşuruz arkadaşlar, sevgili seyirciler, konuşuruz. Hatta bazen öyle çok konuşuruz ki birini, ya sen de bunu hiç dilinden düşürmüyorsun derler. Bazı meclistekiler de hatta sıkılır bazıları. Ya yeter sanki dünyada ondan başka adam mı yok filan derler. Birini översiniz, seversiniz. Bu zikirdir, tamam mı? İnsan en çok Allah'ı zikretmeli. Hem aklında tutmak hem söylemek olarak. Mesela ya annem çok, annem çok fedakar. Her anne iyidir ama bu cümleleri hepimiz kurarız değil mi? Yani annelerimiz hakkında. Ya herkesin annesi iyidir ama benim annem gerçekten çok yokluk içinde bizi büyüttü filan deriz mesela. Unutamayız yani iyilikleri, işte babamızdan bahsederiz. İşte genç yaşta ölmüş bir arkadaşımız varsa veya bir işte kardeşimiz, ailemizden biri vefat ettiyse onu daha çok hatırlarız böyle. Mevsimi gelince hatırlarız. Yağmurlu bir gündü dersin, yağmur yağınca ağlamaya başlarsın. Yağmurlu bir günde kaybettim ben oğlumu dersin mesela, Allah korusun. Bu zikretmektir, tamam mı? Zikri doğru anlamak için bunları anlatmak istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Zikir.
Allah'ı aklına getirip onun sana yaptığı iyilikleri söylemen, zikretmen. Hazreti Peygamber üç şey yapıyor burada Hazreti Muaz'a. Yani bu duayı Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrüke ve hüsnü ibadetik. Bak bir daha tekrar edeyim. Gençler aklında tutabilir. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrüke ve hüsnü ibadetik. Üç şeyden bahsediyor. Allah'ım beni şunlarla nimetlendir, bana bunları ver ya Rabbi. Bir, ala zikrike. Bana seni hatırlama özelliği ver. Peki sevgili seyirciler, ekranları başında can dostlarım, biz Allah'ı yeterince aklımıza getiriyor muyuz? Bazen hiç hatırlamadığımız oluyor değil mi? Bir gün bitiyor, Bismillah demediğimiz gün oluyor. Mesela bir gün bir mecliste oturuyorduk. Böyle bir arkadaş grubuydu. Bir arkadaş böyle birine biraz yüklendi. Bayağı bir yüklendi. O arkadaşa ben dedim ki durup dururken, bugün sen sabah namazını kıldın mı dedim. Bugün sabah namazı, şimdi herkesin namazı kendine değil mi? Kimsenin namazına karışamayız ama hatırlatırız. Samimiyseniz mesela oğlun kızınsa söylemen lazım. Yavrum namazlarını kıl. Sokakta geçen birine diyemezsin ama oğluna diyebilirsin, kızına diyebilirsin, gelinine diyebilirsin. Nazın geçen iş arkadaşına, ofiste beraber çalışıyorsun. Ona tatlı tatlı sevdirerek, böyle incitmeden, onu böyle incitici kötü bir dil kullanarak da ibadet sevdirilmez. Siz ne biçim Müslümansınız, hiç mi utanmıyorsunuz, niye namazınızı kılmıyorsunuz falan filan böyle şeyler namaza iyilik değildir, namaza kötülüktür. Kalp yıkarak Kabe'ye yüzünü çevirsen ne olacak? Kalbini yıktıktan sonra bir insanın, Allah'ın yarattığı bir kulun kalbini kırdıktan sonra yüzünü Kabe'ye çevirsen ne olacak? Onun için kalp kırarak kimseyi Allah'a çağırmayın. Kalp yıkarak, gönül yıkarak sakın kimseyi ibadete, mübadete teşvik etmeyin. O iyilik olmaz, o usulsüzlük olur, yanlış olur. Çocuğuna bile rica ederek, yalvararak, sevdirerek, ödül vererek mümkünse, alıştırarak yapmak lazım ibadetleri. Sadece namaz değil, namaz birisi. Hatırlamak. Ben namazı, sabah namazını kıldın mı dedim. Arkadaş samimi dostum olduğu için.
Epeydir de görüşmediğimiz biriydi ama mecliste buluştuk bir yerde. Bir arkadaşa çok yüklendi o. Başka bir sebepten, dünya, dünyevi bir şey yüzünden çok yüklendi. Ben de konu dağılsın diye, konu oradan çıksın diye, böyle şok edici olsun, böyle tuhaf gelsin, insanlar o konuyu unutsun, aa bunu nereden çıktı şimdi bu densin diye durup dururken arkadaşıma samimiyetime binaen bugün sabah namazını kıldın mı dedim. Durdu, düşündü. O başka şeyler düşündü o arada. Namaz kılmadığını mutlaka biliyordur. Kılmadığını söyledi çünkü. Dedi ki ya Ömer hocam, bana yıllardır hiç kimse bugün sabah namazını kıldın mı demedi dedi. Yani hiç kimse yıllardır ya bugün sen sabah namazını kıldın mı hiç demedi bana dedi. Ya ne iyi ettin, Allah senden razı olsun dedi. Sabah kılacağım dedi. Bak dedim, sabah namazını kılmadığın belli, şu garibana bu kadar yüklenmezdin, kılsaydın dedim. İşi oraya latifeye vurdum, espriye vurdum. Hatırlamak. Bazen insanlar Allah'ı hatırlamak bir nimettir, nimet. Çünkü Peygamberimiz öyle söylüyor. Muaz bin Cebel'e diyor ki, ben seni çok seviyorum ey Muaz dedi. Muaz radıyallahu anh da vallahi ben de seni anamdan, babamdan, çocuklarımdan, ailemden, kendimden çok seviyorum ya Resulallah. Madem sen beni seviyorsun, ben de seni seviyorum. Bugünün hatırına bana bir şey öğret ya Resulallah. Bana bir şey söyle ya Resulallah. Bana bir, bir dua öğret, bir şey söyle. Resulullah da bunu söylüyor. Şöyle dua et ey Muaz. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrüke ve hüsnü ibadetik. Allah'ım bana şu nimetleri ver ya Rabbi. Seni hatırlamak. Allah'ı unutarak yaşıyoruz ey Müslümanlar. Rahmetli Timurtaş hocam, mekanı cennet olsun. Onun güzel bir vaazını çevirir çevirir dinlerdim. O zamanlar kasetler vardı. Ee, Almus'un Ormandibi köyüne imam olarak gitmiştim. Genç bir imamım. Kaç ya? on dokuz yaşında imam oldum ben. Tabii gencim. Kürsüde de cuma günü vaaz edeceğiz. Vaaz bilmiyorum fazla. Şimdi böyle konuşuyoruz ama o zaman öyle değildi tabii. E, kasetler dinlerdim. En iyi kim vaaz ediyor? Birisi bana dedi ki Timurtaş Hoca'nın kasetlerini dinle.
Buldum. Pazarda filan satılıyordu böyle, kasetçiler vardı o zaman. İster türkü kaset al İbrahim Tatlıses'in, ister efendim Ferdi Tayfur'un arabesk, seviyordum onları da dinliyordum ha. Böyle hocayız da evliya değiliz yani. Yani hocayız ama <laughs> dünyada yaşıyoruz yani. İnsanın çünkü onların o türkülerinde, arabesk şarkılarında bazı sözler var. Şairler güzel yazmışlar, onu yazan şairler. E tabii onun sözleri insanın kendi hayatının bir yerine dokunuyor yani. E, tabii kasetlerden Timurtaş'ın kasetlerini aldım. üç dört tane buldum. Her hafta soruyordum başka konu var mı? Başka var mı? Rahmetli şu ayeti okurdu. Haşr suresinde geçiyor. Sonra ben daha sonra öğrendim onu. Bismillah. Ve la tekunu kellezine nasullah. Sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Sakın Allah'ı unutmayın derdi o gür sesiyle. Ayetin mealini biraz da açardı böyle. Anlaşılır hale getirirdi. Evet, Allah'ı unutmak ayrı bir, Allah korusun, ziyan, zarar. Allah'ım diyor bana bir nimet ver ki seni hatırlayayım. İnsan değil mi işini hatırlıyor, sabah sekizde kalkmalıyım diyor. Bu zikirdir işte. Bu zikirdir, hatırlamadır. Saati yedi buçuğa kurmalıyım ki diyor. Otobüs diyor sekize on kala geliyor diyor. on on beş dakikada üstümü başımı giyerim, bir iki lokma apar topar atıştırırım, bu durağa yetişirim diyor. Misal kendini ona göre ayarlıyor. E bizim çocuk sabah okula gidecek, annesi ta yedide kalkıyor, onu işte hazırlıyor, biz bir şey yapıyor, servis saatini hazırlıyor. Bu zikirdir, hatırlamadır işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.